Televizyonlar zaten tüketim ekonomisinin televizyonları. Bu televizyonlardaki reklamı, özellikle gıda mallarının reklamını seyrederken bunu evinde bulan var mı yok mu diye düşünen yok. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor. Sabahleyin giderken evden çıkan babasının ayağına sarılıyor. Baba diyor bu akşam da bana bir çikolata, bana bir püskevit getir diyor. Dün cebinde parası yokken kızını azarlayıp daha sonra yavrum diye evden çıkacağı yerde hilal kart cebindeyse merak etme evladım, akşam inşallah bunları alıp geleceğim diyor. Evden çıkarken hanımefendi sesleniyor. Mutfakta bir şey kalmadı. Gelirken şunları şunları al da gel diyor. Merak etme hanımefendi diyor ve çıkıyor. Niye? Cebinde hilal kartı var. Niye? Yanında milleti var. Niye? Yanında devleti var. Hilal kartı aldı. Çarşıya geldi. Yokluk döneminde veresiye aldı. Bakkala arkadaşına varıyor. Evde çocuklar şunları şunları istiyor. Bunların hepsini paket edelim diyor. Ya sepetine ya filesine alıyor. Sonra da hilal kartını veriyor. Şuradaki numaradan da şu bankadan da paranı al diyor. Dün diyor siz bize çok yardım yaptınız. Şimdi bizim hilal kartımız var. Aldığım her şeyi peşin alıyorum. Ben sana kartı veriyorum. Sen de git bankadan hesabına çek bu paraları diyor. Demek ki hilal kart bir tarafta aş, öbür tarafta esnaflar açısından iştir. İşte Milliyetçi Hareket Partisi bunu düşünüyor. Durgun bir suya atılmış bir taş gibi dalga dalga bütün alanı kapsıyor. İşte hilal kart vatandaşa sıcak bir kucaklayış, devletin sevgisi, milletin sarılışı ve evdeki kaynayan aşı çarşıya çıktığında ise arkadaşı olan esnafın işini arttıran bir hayırlı teşebbüstür. Bunu uyguladığımız zaman ortada ne paket kalır ne bir şey kalır. İstediğini istediğin zaman istediğin şekilde alırsın ve namerde muhtaç olmadan, çoluğa çocuğa el açmadan, yabancıların herhangi birinin kulu kölesi olmadan Başın dik, hür olarak yaşarsın, vicdanının sesine göre de hareket edersin.